Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu evet kıskançlık olacak. Yani birinin sizi kıskandığını nasıl anlarsınız? Yani etrafta gizli kıskançlar var mı? Var ve biz bunlarla ilgili baktığımızda ya bu samimi mi? Acaba değil mi diye zaman zaman düşünürüz. Peki biz bu insanların bizi kıskandığını, aslında bizim iyi olmamızı istemediğini nasıl anlayacağız? Hmm. Konumuz bu arkadaşlar. Yani iş çevrenizden olabilir ya da hani böyle dost sandığınız insanlarda yine bu kıskançlıklar olabilir. Ya da işte akrabalarınızda olabilir, arkadaş çevrenizde olabilir. Bir bakın, bir test edin bakalım. Etrafınızdaki insanlar size gerçekten samimi mi davranıyor, sizi yaşam içerisinde yönlendirirken, işte tavsiyelerde bulunurken ya da överken aslında ne yapmaya çalışıyor, amacı ne? Kıskanıyor. İyi olmanızı mı istiyor? <laughs> Yoksa iyi olmanızı istemiyor mu etrafınızdaki insanlar? Biraz tedbirli olmakta tabii ki fayda var. Yani sonuçta hani dost olarak görüyoruz, arkadaş olarak görüyoruz, akraba olarak görüyoruz ve bu insanlarla paylaşımlarda bulunuyoruz. Ve samimi olduklarını zaman zaman düşünüyoruz. Zaman zaman düşünmediğimizde ne yapacağız? İşte bu sizlere aktaracağım başlıkları bir kontrol edeceğiz. Bir bakacağız ya gerçekten samimi mi, değil mi? Ona göre mesafemizi ayarlayacağız arkadaşlar. Şimdi bu gizli kıskançlar neler yapıyorlar? Hasetler, fesatlar. Evet, etrafımızda maalesef varlar. Ve bizi sonrasında hayal kırıklığına uğratabiliyorlar. O yüzden de biz testi kırılmadan tedbiri almalıyız arkadaşlar. Evet, ne yapıyor bu gizli kıskançlar? Bizi kıskanan insanlar mesela bizi taklit ediyorlar arkadaşlar. Nasıl taklit edebilir? Örneğin mesela gittiniz, alışveriş yaptınız, evinize bir mobilya aldınız diyelim. O da sanki mobilyası yok yani ya da gerçekten yıprandı, mobilya almış gibi davranır. Der ki ya ben de işte şuna ihtiyaç vardı, bunu aldım. Ya siz bir şey aldınız, o kendini eksik hissetti. O yüzden gidiyor hemen o da bir mobilya alıyor. Ya da işte gittiniz bir kıyafet aldınız, bir kemer aldınız, bir toka aldınız, bir takı aldınız. Baktınız o da gitti koştur koştur <laughs> alışverişe, takısını tokasını aldı ve hani mesela siz bunu aldınız, o gördü. Sonra siz de onu görün diye size gösterir bu gizli kıskançlar. Takip edin arkadaşlar. Ya da işte spora yazıldınız yeni bir zaman diliminde. Bir baktınız, aa, sizin tanıdığınız o akraba ya da işte görüştüğünüz insanlar bunlar bakın. Arkadaşınız ya da dost dediğiniz kankanız, bilmiyorum artık. O da spora yazılmış. Aa, spora mı yazıldın sen? Evet ya, ne zamandır düşünüyordum. Yani siz yazılınca aklına geliyor. Bakın bu gizli kıskançlarda böyle taklit özelliği var arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Buna dikkat ediyoruz. Evet, sonra açık arar bunlar.
Mesela evinize, iş yerinize gelir arkadaşlar. Evinize geldi diyelim. Şöyle bir bakar camdan bir dışarıyı izlemek ister. Aa, ay camlar da kirliymiş der. Ay sen bu perdeleri ne zaman yıkattın en son der mesela ve bunu da mesela şöyle yapıyor. Birileri varken sizi utandırmak istiyor arkadaşlar. Eksik yönünüzü yansıtmaya çalışıyor ya da ocakta yaprak sardınız örneğin açar. Ha, bu da öyle kalem gibi olmamış canım der. Diyorum ya, başkalarının yanında açığınızı ortaya sermeye çalışır. Ya da işte bakar saçınıza, aa, ay senin de boyan gelmiş der. <laughs> Evet, maalesef böyle yaklaşımları var bu insanların. Ya siz de şaşırırsınız ya, ya cam tamam kirlendi işte yağmur var falan filan. Aa, o orasında değil, o sizi mahcup etme derdinde olduğu için böyle açıklarınızı açık gördüğünü düşündüğü şeyleri, bu bir açık değil elbette ama pat diye insanların arasında söyler. Bunları yapan insanlar, bu kardeşinizdir, akrabanızdır, işte kanka dediğiniz, dost dediğiniz insandır. Evet, sizi gizliden kıskanıyordur. İyi olmanızdan rahatsız oluyordur maalesef. Hani böyle düşünmek istemeyebilirsiniz ama maalesef durum bu arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var diyorum. Sonra mesela başarılarınızı kıskanır bu insanlar. Diyelim ki bir sınava girdiniz ve iyi puan aldınız. Hmm, ben duydum zaten sorular çok kolaymış der. Ya <laughs> maalesef sonra şey der. Bir dahaki sınavda görelim seni. Hani hmm, yani bu başarınızla e, hani mutlu olmanızdan rahatsız oluyor arkadaşlar bu şahıslar. O yüzden hani e, böyle bir şeyle karşılaştığınızda ya evet bunda gizli kıskançlık var demeniz gerekiyor. Tedbirli olmanız gerekiyor. Çünkü bu e, sizin bu mutluluğunuzu paylaştığınız insan sizin motivasyonunuzu, enerjinizi düşüren insan bakın. O yüzden bu insanlarla ilgili dikkatli olmakta fayda var diyorum. Örneğin bir araba aldınız. Hevesle, coşkuyla, heyecanla emek verdiniz, onca çalıştınız. Bir araba aldınız. Gelir der ki, ya bunun rengi nasıl böyle ya? <laughs> Der. Aman bunun da kilometresi pek yüksekmiş. Aa şuralarında da şöyle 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 şeyler var. Ya siz almışsınız ama eleştirme bölümü ondadır. Yani sizin bir şeye sahip olmanızdan rahatsız olur. Ya da bir ev aldınız örneğin. Aa o mahalleden mi aldın? E sen de git diğer daha iyi dediğin mahalleden al. Ama yok yani. Bunu yapamıyordur muhtemelen. Hani tamam bir kıyafet olsa alacak da ev araba alıyorsunuz yani neticede. Bunu yapamıyorsa böyle eleştirir sizi bakın. Eleştirerek mutlu olmanızı engellemeye çalışır böyle insanlar. Yani işte başka neler yapıyor mesela bu, bu insanlar? Hmm, diyelim ki başınıza olumsuz bir şey geldi.
Gizli kıskanç yine devrede. Arar sizi, olayı daha detaylı öğrenmek için ne kadar üzüldünüz. Çünkü bu sizin hani çok mutlu, huzurlu olmanızı hazmedemeyen bir yapı çünkü. Ee, aa, vah vah der. Aa, üzüldüm der de. Buradaki nüans ne arkadaşlar? Hani siz zora düştünüz, başınızda bir sıkıntı var ve bu insan size telefon açıyor fakat bir öneri sunmaz. Ya yapabileceğim bir şey var mı? Ya da yapabileceklerini tespit edip önünüze getirmez. Sadece orada ne kadar mutsuzsunuz, mutsuz mu oldunuz gerçekten? Çünkü onun iç huzuru çok yerinde olmadığı için e, bunlarla besleniyor bu insanlar neticede. E, kendini denkleştirmeye çalışır, yetersiz hisseden insanlar. Bunlar hani çok kimliğini oluşturamamış insanlar. O yüzden de buralardan maalesef besleniyorlar. Yani size, e, hani böyle bir sıkıntı yaşadığınızda bir öneri sunmuyorsa ya da işte, e, gerçekten üzülmüyorsa, üzülmediğini hissedersiniz. Ya bu da böyle dedi de hani hiçbir şey de yapmadı dersiniz, anlarsınız ama çok böyle hani değer verdiğimiz insanlara bunları çok, e, böyle ne bileyim, e, yakıştıramayız ya. İşte buna da lütfen dikkat edin ve, e, sonra gereksiz meraklıdır bunlar. Arar. Ne yapıyorsun? Neredesin? Ne yaptın? Nereye gittin? Nereden geldin? Anneniz, babanız gibi hesap sorarlar size. Ve hatta <laughs> birçoğunda da şöyle bir şey var. Bir dönem mesela ara verirsiniz ilişkinize. O böyle çok artık siz başarıları arttırdıysanız çok sizinle uğraşmak istemiyor, çok, e, görmeye tahammül edemiyordur. Mesela, e, aradığında hesap sorar gibi konuşur, bir de der ki hiç aramıyorsun beni, hiç sormuyorsun beni, unuttun beni gibi sitemleri de duyarız bu insanlardan maalesef. Yani çok iyi günlerinizde de yanınızda olmayı çok istemeyen insan, e, grubu bu. Onu da belirtmekte fayda var. Mesela, e, bu gizli kıskanç olan insana bir sorunuzu anlatıyorsunuz, tamam mı? Yani, e, mesela diyelim ki partnerinizle, sevgilinizle, eşinizle bir problem yaşadınız. Onu aktarıyorsunuz. Bu yani soruna yapıcı yaklaşmak yerine yıkıcı yaklaşır. O da zaten şöyle kişiliksiz, böyle kişiliksiz, şöyle kötü, böyle kötü. Örneğin onun da hayatında bir insan vardır ama, e, sizin partnerinizden hatta daha kötü özelliklere sahiptir. Fakat onu korur, kollar. Fakat sizin partneriniz kötüdür. Sizin yaklaşımlarınız, sizin adımlarınız, sizin işte ilişkideki durma şeklinizi bayağı bir eleştirir. Yani yapıcı değil de daha çok yıkıcı tavsiyeleri görebiliyoruz bu insanlarda maalesef. O yüzden Hani bu gizli kıskançlardan tavsiye alırken daha çok olumsuz verilerin geldiği de gözünüzden kaçmasın diyorum arkadaşlar. Ve, e, diyelim ki bu gizli kıskanç yanınızda, bir kişi daha var yanınızda, tamam mı? Üçüncü bir kişi. Siz üçüncü kişiye bir başarınızı anlatıyorsunuz heyecanla, aşkla, şevkle <laughs> böyle. Ya şöyle oldu, böyle oldu, şunu yaptım, bu oldu falan diyorsunuz. Bu, ya bunu hazmedemiyor ya, hemen ne yapar? E, o üçüncü şahsa e, konuyu değiştirir. Ya ben de şöyle yaptım, benim de şöyle şu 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 bu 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 durumlarım var der. Sizin mutluluğunuzun işte orada sergilenmesinden rahatsız ve tam yaşamanızı istemiyor. Yani yine burada bir motivasyonunuzu düşürme çabası var. Mutluluğunuzdan mutsuz olma çabası var. Aslında alkışı, takdiri almak isteyen o ama siz alıyorsunuz örneğin. Hemen e, tabii ki konuşmanın içeriğini değiştirmeye çalışıyor bu gizli kıskançlar. Dost sandığımız, arkadaş sandığımız, kıymet verdiğimiz insanlar bakın bunlar. Hani çok yakıştıramayabilirsiniz ama dediğim gibi sonrasında daha abartarak gitmesin diye dikkat etmekte fayda var diyorum arkadaşlar. Sonra hmm, yetenekleriniz var örneğin. Bunlarla ilgili bazı adımlar atmak istiyorsunuz. Bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Hayır, başınıza olumsuz şeyler gelebilir yine. <laughs> Gizli kıskanç öyle düşünür. Yani yeni hamleler, yeni atılımlar yapmanızdan rahatsız olur. Yani o yüzden de e, bir şeyleri paylaştığınızda, iyi bir şeyleri paylaştığınızda olumsuz e, konuşmalar gelişiyorsa karşınızdaki insan tarafından, bu insan evet bizim dikkat etmemiz gereken, aslında hani biz onun iyiliğini isteriz ama o bizim maalesef çok iyi olmamızı istemeyen insandır. Bir de bu insanlar maalesef şöyle bir durum var, gereksiz yere insanlardan nefret ederler. Yani mesela birini anlatıyor, bir olay olmuş acayip şekilde, e, yani böyle e, siz şaşırır kalırsınız ya bu olaya niye bu kadar tepki veriyor diye, ama nefret ederek konuşur insanların arkasından bakın. Ve bunu yapan insan, <laughs> bu gizli kıskançlar sizin arkanızdan da konuşur ve gizli kıskançlar maalesef dedikoducu olur. Yani güvenip sırlarınızı paylaştığınız bu insanlar, e, buradan beslendikleri için başka insanlarla sizin özellerinizi paylaşırlar. Ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Ha, çok uzaklaştıramayacağımız bir insan diyelim bu insan. Çok yakın olduğumuz bir insan. Akrabamız diyebiliriz bu insanla ilgili. Ve uzun yıllardır bir dostluğunuz, arkadaşlığınız vardır. Her neyse, siz bunu tespit ettiyseniz, böyle davranışları varsa çekin karşınıza, konuşun arkadaşlar. Ya işte sen böyle böyle davranıyorsun ama bunlar beni üzüyor ve bu davranışlar Bir insandaki gizli kıskançlığı yansıtan davranışlar, bunlara lütfen dikkat etmeni istiyorum deyin. Konuşmayı yapın. Baktınız hala aynı davranışları sergiliyor. Yavaş yavaş uzaklaşın. Çünkü bu insanlar dediğim gibi olumsuz yorumlar, iyiliğinizi çok da istemeyen tavsiyelerde bulunurlar. Sizi aşağı çekmeye çalışırlar. Motivasyonunuzu kırarlar. Yarına dair atacağınız adam, adımlara dahi engel olurlar. O yüzden yavaş yavaş uzaklaşmakta fayda var. Var mı etrafınızda? Ha? Tespit ettiniz mi? Bugünden sonra şöyle bir inceleyin, sonra test edin, sonra gereğini yapın arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuz birinin bizi kıskandığını nasıl anlarız? Gizli kıskançlar neler yapıyorlardı? Bugün de bunu paylaştık. Yeni videoda yine yeniden görüşmek umuduyla kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Haydi hoş kalın ve hoşça kalın.